Burada Ursul Nehri kenarında yayılan evcil domuzlar. Ursul Nehri'nin kenarında kampımızı topladık. Kahvaltımızı yapacağız. Azerbaycanlı kardeşimiz Hüseyin abinin yerinde ve buradan İskit mezarlarına gidip İskit mezarlarından sonra Onguday bölgesine geçeceğiz. Kampımız onun e, lokantasının bahçesindeydi burada ve topluyoruz. Birkaç eşyamız kaldı, bitmek üzere. Uch-enmek yolundayız. Evet Mergen, ne göreceğiz birazdan burada?
Orada şey a, a, böyle bir parktır yani koruyan, yani Altay Cumhuriyeti'nin böyle koruyan parkı, korun, korunmuş bir parkı, yani orada Altay kültürünü, kutsal yerlerini, tarihini gösterir.
Korunmuş bir park.
Şu sol tarafına giderseniz yani her böyle şeydir, mezarlar, kurganlar.
Türk, eski Türk mezarları, İskit mezarları mı?
İskit mezarları, çok çok İskit mezarları. Bir de kültür zamanı gösteren şey kaya resimleri vardır orada.
Evet.
Biçikti Bom diye yeri var öyle.
Biçikti Bom. Tamam.
Biçikti demek o yazı e, kayaları.
Anladım. Üç Enmek'teki e, Altay Cumhuriyeti'nin Milli Parkı'ndayız. Girişte kutsal ateş ve onun üstünde Tanrı'nın kutunu taşıyan bozkurt bizi selamlıyor. Yurtlar ve yurtların ortasında at çakı.
Üç Enmek, Altay. Karakol Vadisi'nde Üç Enmek'teyiz. Burası Ulusal Park. Altay'ın Ulusal Parkı. Hun Türkleri döneminden kalma kaya resimleri, ee, Ceylan Dağ Keçisi motiflerini görüyoruz burada. Bunlar Türklerin kaya resimleri. Türklere göçebe deyip sanattan, edebiyattan, medeniyetten yoksun diyenler bu kaya resimlerini gelip görmeli. Aynı zamanda bu kayalar e, Gök Tanrı'ya inanan Altay Türklerinin de e, adak yeri. Şu görmüş olduğunuz bileklikler, bezler, bunların hepsi Altay Türklerinde ve Gök Tanrı inancındaki kansız kurbanlardır. Buraya herkes e, kendinden bir parçayı bağlayarak Gök Tanrı'ya adak adıyor ve kurbanlar adıyor. Önceden de söylemiştik, bu kurbanların e, bez olanları e, beyaz olmalı. Diğerlerini bağlayanlar e, bu kültürü tanımayan kişiler olduğunu rehberimiz söylemişti ve biz de buna katılıyoruz. Biz de beyaz bağladık zaten kansız kurbanlarımızı. Üç Enmek Dağları'nın berisindeki küçük bir tepedeyiz. Burası Gök Tanrı'ya inanan Altay Türklerinin kutsal yerlerinden biri. Burada dini törenlerini yapıyorlar. Kansız kurbanlar buraya da bırakılmış. Buraya taşlar bırakılmış. Biz de bırakacağız. Bak ağaç, odun bırakıyorlar. Görüyor musun? Hepsi kansız kurban. Biri, biri buraya taş bırakmış. Buraya çiçekler ve taşlar bırakılmış. <laughs> Evet. Ve kucağında gelengi olan zayıf bir insan.
Ne kadın ne erkek, bak farkında mısınız?
Hı hı.
Erkek gibi güçlü kolları güçlü falan yok ama e, kadın olduğu da tam net değil, göğüsleri yok. Yok. Yani cinsiyetsiz. Yani bizim dilimiz gibi, bizim dilimizin de cinsiyeti yok.
Uçsuz bucaksız Altay yışkalarındayız. Burada bir insan, aşağıda bir tane dağ keçisi motifi ve burada bir erkek motifi ve gene keçi ya da dağ keçisi motifleri. Şurada bir gene bir keçi motifi ya da dağ keçisi motifi. Evet, kaya resimleri genelde dağ keçisi motifli. Bunlar bütün Türk coğrafyasında bulunan kaya resimleri ve kayaların doğuya bakan yüzüne yapılıyor ki bu da gök tanrı inancıyla e, bağlantılı bir durumdur. Buralar İskitler ya da Hunlar döneminden kalma kaya resimleriyle dolu. İskit kurganları karşı ağaçların altında, birazdan oraya gezmeye gideceğiz. Burada e, Pamyatnik, Kültürno, Istoricheskovo, Naslediya yazıyor. E, Kültürü koruyup hatırlamak için korunaklı yer diyor.
Burası e, şeydir.
Bir dikili taş. Burası bir mezar. İskit dönemi kurganları ve dikili taşlarının yani mezarlığının da olduğu önemli bir yer. Karakol Vadisi. Altay Dağları'nın çiçekleri. Hemen İskit kurganları. Biçikti Bom yani Yazılı Kaya Köyü. Hemen onun yanında Karakol Vadisi'nde İskitler döneminden kalma dikili taşlar. Uzaktaki bir kurgana doğru arkadaşlarımız yürüyor. Burada onlarca büyük kurgan var ve bu kurganların hepsi kral mezarları. İskit krallarının mezarları. Bu kadar çok kral mezarı varsa burada Türkler yüzyıllarca yaşadılar. Şu an yürüdüğümüz yollarda yürüdüğümüz yerleri ektiler, biçtiler ve yiyeceklerini sağladılar. Şu an o topraklarda olmak, o topraklara basmak, ruhumuzun onların ruhuyla buluşması, birleşmesi, duygulu anlar yaşıyoruz. Çok duyguluyum, çok. Arkadaşlarımız büyük bir kurganın üzerindeler. Bir İskit kurganındayız. Tabi bu kurgan açılmış. Açılmış yeri burası. Tanrılar Tanrısı Ülgen, sana geldim.
Bu istikamette gelen yer muhtemelen eski bir yol. Çünkü toprağın rengi ve bitki örtüsü yapısı değişik. Açılmış bir kurgan dağı. Kurganlar açılınca, üzerinden taşlar alınca böyle bitkiler çıkıyor. Üç tane kurgan yan yana. Burada bu kadar çok kurganın olması birçok İskit Hakanı'nın, Türk Hakanı'nın buraya gömüldüğü, yani dolayısıyla burada uzun yıllar yaşadıkları e, söz konusu ve tüm Onguday Vadisi'nin Ergenekon olduğuyla ilgili Türkologların hemfikir oldukları bir durum var. Muhtemelen buralar Ergenekon Vadisi. Bir adam boyu yüksekliğinde dikili taşlar. Bunlardan bölgede çok var. Bazıları devrilmiş yerde, bazıları bu şekilde ayakta. Tabi her taraf mezar. Şu görünen kaya yığıntısı mezar. Şurada yine iki tane mezar var. Şu kısımda İskit mezarları. Yine şu kısımda mezar var. Şurada çok büyük bir kurgan var. Hakan kurganı. Şurada yine bir mezar. Yine bir kurgan, küçük bir kurgan. Arkada bir kurgan, orada bir kurgan. Onlarca kurgan var. Her kralın ortalama yirmi beş otuz yıl devlet yönettiğini düşünürsek burada dört yüz beş yüz yıl kaldıklarını hükmedebiliriz. Küçüklü büyüklü birçok dikili taş var. Bunlar da Türk mezarları. Şu an atalarımızın mezarlarının üstünde iki bin beş yüz üç bin yıllık Türk mezarları bunlar. Bu mezarların çoğu açılmamış bile. Ve önümüzde iki dikili taş daha. Bir tanesi de ortasında düşmüş.